Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte annem tahmin etmeye çalışacak. Benim hiç annem görmeden hazırladığım şeyler var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bakalım ben bilebilecek miyim? Yağmurlar bu konuda çok iyi ama ben hiç oynamadım bu oyunu. Bakalım bilebilecek miyim?
Annem ban göz bandını çık. Ben burayı ağzına kadar doldurdum.
Evet, hadi bakalım.
Hangisini versem acaba ilk? İlk şunu vereceğim.
Kolonya.
Evet. Dur bakalım. Biraz kolaylardan başlayayım.
Verdin mi?
Evet.
Bu ne? Maske.
Evet, biraz kolaylardan başlayayım dedim.
<laughs>
Bu da kolay.
Çakmak.
<laughs> Evet ya.
Ha, kolaymış Yağmur, anlıyorum hemen.
Bunu anlayacağını pek sanmıyorum.
Bu peçete.
Tamam.
Elime vermiyorsun, bulamıyorum. Bu kağıt.
Kağıt ama ne kağıdı?
Nereden bileyim ben ne kağıdı?
Anne kağıt ama ne kağıdı? O kağıt değil aslında.
Hmm, ne olabilir bu?
Ne kağıdı? Pes mi? Gözünü açmadan söylerim.
Düşünüyorum, dur bakayım ne kağıdı?
Bulamazsın anneciğim.
El işi kağıdı.
Hayır anne, ben nereden bileyim?
<laughs> Not defteri kağıdı.
Hayır ya. Söyleyeyim mi artık? Pes de.
Çok çok pes. Ne kağıdı?
Ne?
Açıyorum.
Aç. Kapalı.
Takvim kağıdıymış arkadaşlar.
<laughs> Bilemedi çocuk takvimi.
<laughs> Evet, bilemedim.
Annem onu aslında biliyordu. Bu da bir şey. Bilmiyorum, bunu bilebilecek misin? Elime saldı bile.
Ha, şey, kulaklık.
<laughs> Evet, bildim bildim.
Kulaklık koyma şeyi değil mi? Dur, bu kayıyor bir dakika.
Acaba kayıyor mu? Ben benim gözüm aldı.
Heh, tamam. Elime ver tam. Anahtarlık.
Evet.
Ayıcık anahtarlık şey.
Ya tamam <laughs> evet diyorum. Hmm.
Senin odandaki pembe ayıcık.
<laughs> Ya nereden biliyorsun yine?
E biliyorum Yağmur. Ay, burnum kapandı.
Bunu kesin bilirsin. Bunu kesin bilirsin. Bak anne onu şey alta doğru yapma. Onun üstüne alta doğru yapma, dökülüyor.
Sim.
Evet. Şunu yapacağım.
Rimel.
<laughs> Ya. Tamam.
Bu Damla'nın meyve püresi.
Evet anne, sadece takvimi bilmedin ya.
Şarj aleti kafası.
<laughs> Çıldıracağım. Anne sonra sen bana yap.
Ama biz onu oynadık seninle.
Olsun.
Krem.
Evet. Ne kremi?
Nivea.
Bunu pek bileceğini sanmıyorum. Hı.
Ay burnum tıkandı.
Görmedin değil mi?
Bunu da biliyorum. Hı. Gece lambasının başlığı.
<laughs>
Zor şeyler koymamışsın ki.
Anne ne bulabilirim?
Hep eşya koymuşsun değil mi? Meyve sebze koymamışsın. Şeker.
Meyve sebze koymadım dedim. Direkt onu verdim. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Far fırçası.
Evet. Bunu kesin bilirsin.
Oje.
Evet, açma. <laughs>
<laughs> Bu neydi? Damla'nın D üç ilacı.
Evet. Bir de markasını da söyledim.
Bebek. Be, pembe bebek biblo.
Evet. En zorunu en sona saklayacağım.
Çakmak.
Evet ya. Bu da kolay.
Kalemtıraş.
Hı. Bu da.
Silgi.
En son bir tane kaldı.
Bitti mi?
Son o bir tane daha var.
Not defteri.
Son bir tane ama.
Korkunç bir şey olmasın sonuncu. Bu ne?
<laughs>
Bildim.
Ne?
Kumbaranın kap anahtarı.
Ya. <laughs> Evet de.
Bitti mi? Evet arkadaşlar. Kolaymış bu oyun. Hepsini bildim arkadaşlar.
Ama sadece bir tanesini bilemedim.
Evet.
Takvim.
Canım kızım benim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.